Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki üç numaralı turnuvası UEFA Konferans Ligi'nde beş hafta mücadelesi, dokuz karşılaşmayla sona erdi. Aberdeen'i bir ila sıfır mağlup eden Strasbourg, puanını on üç yaparak liderliği Samsunspor'dan devraldı. Samsunspor, haftayı on puanla beşinci basamakta tamamladı. Teknik direktörlüğünü Arda Turan'ın yaptığı Shakhtar Donetsk ise Malta temsilcisi Hamrun Spartans'ı iki sıfır yendi. Puanını on ikiye yükselten Shakhtar Donetsk, ikinci sıraya yerleşti. Turan'ın ekibi lider Strasbourg'dan sadece bir puan gerisinde, devre arası futbolculara milli maç hatırlatması. Maçın ardından konuşan Turan, ilk yarıda kötü olduklarını ancak ikinci yarıda oyuna döndüklerini ifade ederek futbolcularına milli maçı hatırlattığını söyledi. Turan, böyle maçlarda atmosfere ve sahaya daha fazla odaklanmak gerekiyor. İlk yarıda iyi değildik ancak ikinci yarıda daha iyi göründük ve kimliğimize döndük, dedi. Turan sözlerini şöyle sürdürdü, oyuncularımla devre arasında konuştum. Onlara A milli takımda iki bin sekiz yılında bu stadyumda Malta'ya karşı puan kaybettiğimiz takımın bir parçası olduğumu söyledim. Bu maçların oynanmasının zor olduğunu, onları çok iyi anladığımı ve yanlarında olduğumu söyledim. yüz elli milyon çocuk futbolcu olmak istiyor ama yüz otuz bini profesyonel olabiliyor. Bu yüzden değerini bilmeliyiz. Bunları futbolcularıma hatırlattım. İkinci yarı futbola olan saygıyı gösterdik. Türkiye, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası elemeleri C grubu maçında deplasmanda Malta ile iki ila iki berabere kalmış ve kritik puan kaybı yaşamıştı. Gecenin toplu sonuçları.